Merhaba arkadaşlar, yılbaşı süslerimizin serisinin dördüncüsüne geldik. Şu şekilde parlak toplar yapacağız sizlerle. Gerekli olan malzemelerimiz iki renk farklı evamız, askı aparatı için ipimiz, bir adet kalem, makasımız, sıcak silikonumuz ve cetvelimiz. Hemen ölçülerimizi veriyorum. üç santime on beş santimden evamızı kesiyoruz. Daha sonrasında bunları sıfır nokta beş milimden ben işaretlemiştim. Kesiyoruz. Bir tane iki santime sekiz santim evamız gerekli. Ortasından çizmiştim. Bunu katlayacağız. Bir tane de altı santimetreye altı santimetre, yani bir kare altı santimden bunu oluşturuyoruz. Ee, bunun üzerine sıfır nokta beş milimden çizgilerimizi çekiyoruz. Hemen başlıyorum. Yine karşısına bir tane parça evamız var. Bunu hemen böyle yapıştırıyoruz. üç santime on beş santimden kesmiş olduğumuz evalarımızı sıfır nokta beş milimden kesiyoruz. Toplamda altı tane kırmızı, altı tane gümüş rengimiz oldu. Şimdi sıralı bir biçimde karelere bir adet kırmızı, bir adet gümüş, Hemen o kuruyana kadar ikiye sekiz santimde ortada kesiğim var. Bu kısmı yapıştırıyorum. Askı ipimizi ortasına koyuyoruz. Kendi etrafında daire çiziyoruz. Ve son işlemimize geliyoruz. Hemen yapılışını tekrardan gösteriyorum. Gümüşüm birincideydi, birinci kesi arasındaydı. Bunu alıyorum. İkinci kesiye yapıştırıyorum. Kırmızı ikinci sırada kalıyor. Bunu birinci başlangıca yapıştırıyorum. Dairenizin doğru olması için, bombe yapmaması için bunun örneğini göstereceğim. Yani toplarımızın bu şekilde değil, daha yuvarlak olması için bu sıralamada yapıyoruz. Şimdi sırayla hepsini Evet, topumuz bitti.
Bir de küçük toplar yapmak isterseniz bunların ölçüsünü söyleyeyim size. İçerisindeki başlangıçta altıya altı santim olarak yaptığımızın ölçüsünü üçe üç santim ya da dörte dört santim yapabilirsiniz. Ama unutmayın, üçe on beş santim yapıp da sıfır beş milimden kestiğimiz ince halatlarımızın sayısı iki iki katlanıyor. Eğer ki üç santimden yaparsanız elinizde yaklaşık olarak iki, dört, altı tane ince halatınızın olması lazım. Yani üç tane gümüş, üç tane kırmızı. dört santimden yaparsanız sekiz tane olması gerekiyor. Bunların santim olarak da şu ince uzun çubuklarımızın santimi üç santimden yaptığınızda yaklaşık sekiz santim yeterli kalıyor. Ama dört santimden yaparsanız ara çubuğunuzu on santim gibi ayarlayabilirsiniz. Yine yapıştırma sistemi üst kısmı aynen bu şekilde devam ediyor. Gayet şık toplarımız oldu. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ediyorum.